Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok kolay, bir o kadar da lezzetli, muhteşem bir peynirli börek tarifi vereceğiz. Mutlaka deneyin. Hazır yufkadan yapacağız. Çok pratik, çok kolay. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle sosumuzu yapalım. bir çay bardağı sütümüz var. bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki üç yemek kaşığı da suyumuz var. Onu da ekleyeceğiz. Bu arada peyniriniz tuzsuzsa bu sosun içine biraz tuz ekleyebilirsiniz. Benim peynirim tuzsuzdu. O yüzden biraz tuz ekledim ve hepsini beraber karıştıralım. Malzeme listesini aşağı bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. üç adet yufkamız var. Öncelikle bir yufkamızı şöyle bir tezgaha serelim. Üzerine sosundan biraz dökelim. Ben bu tarifte bütün sosu kullandım. Hiç sos kalmadı. üç adet yufka kullandık. Daha fazla kullanmayın çünkü kalın olabilir. Şöyle her tarafını sosunu yedirelim. İlk yufkayı sosladık. İkinci yufkayı üzerine serelim. Ve tekrar soslayalım. Kanalımızda çok pratik ve güzel tarifler var. Mutlaka ücretsiz abone olmayı unutmayın. Son yufkamızı da serdikten sonra yine sosumuzu döktük. Çok az bir sos bıraktım. Ee, üzerine susamı serpmeden önce biraz süreceğim. Şimdi üçüncü yufkayı da bitirdikten sonra şöyle peynirli harcımız var. İçine biraz maydanoz doğradım. Ben yumuşak peynir ve lor peyniri karıştırdım. Çok da güzel oldu. Siz dolabınızda hangi peynir varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle eşit bir şekilde her tarafına yayıyorum harcını. İç harcı tamam. Şimdi iki taraftan ortaya doğru iki rulo yapacağım ve ortada birleştireceğim. Bir tarafını yaptık. Şimdi diğer tarafından da sarmaya başlıyoruz. Evet, ikisini ortada birleştirdim ve şimdi birbirinden ayıracağım. Tam ortadan kesiyorum. Gerçekten çok kolay. Mutlaka deneyin. Kahvaltıya, sahura, beş çayına, ne zaman isterseniz pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ruloların her birini şöyle üçgen parçalar elde edecek şekilde kesiyorum. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde.
Kestikten sonra tepsimize dizelim ve üzerine az sosundan sürelim. Ben kavrulmuş susam kullandım. Siz normal susam da kullanabilirsiniz ama kavrulmuş susam varsa gerçekten çok yakışıyor. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına pişmeye gönderelim ve kokusu, tadı, dokusu her şey muhteşem. Bu tarifi mutlaka deneyin. Videolarımızı beğenip kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi şöyle içini göstermek istiyorum. Çok ama çok güzel.